Kamuoyu bilir ki ormancılar sadece yazın yangınla uğraşıyor. Esasında biz 12 ay yangınla uğraşıyoruz. Yangın mevsiminin bittiği günden itibaren önce yanan sahalarımızın rehabilitasyonundan başlıyoruz. Onları tekrar yeşil hale, orman haline dönüştürmenin derdindeyiz. Bütün kış bunların çalışmasını yapıyoruz. Bütün personelimizi eğitiyoruz. Bir de Antalya'nın şöyle bir özelliği var. Türkiye'de tek yangın eğitim merkezi Antalya'da. Hemen hemen Orman Genel Müdürlüğü'nün teknik personelini, özellikle işçilere ileri sürüş eğitimine varıncaya kadar birçok eğitim Antalya'da veriliyor. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Orman Genel Müdürlüğümüz sağ olsun bize yeni arazözler gönderdi. Onları teslim aldık, yerleştirdik. Yeni pick-up'lar gönderdi. Yeni dozerler, graderler gönderdi. Trailerlerimiz geldi. Hemen hemen bu yıl itibariyle yine 100 noktanın üzerinde yerde konuşlanacağız. Eksik olan işçilerimiz varsa bunların ihalelerini yaptık. İşte ayın 15'i itibariyle havada güzel gidiyor. Ve bu ay sonu itibariyle onları da takviye edeceğiz. Yer ekiplerimizi, arazözdeki eksikliklerimizi tamamını tamamladık. Hava araçlarımız gelmeye başladı ki bunlar zaten her yıl böyle olur, peyderpey gelir. Ama bu yıl toplamda yine 9 tane söndürme helikopterimiz, bir tane idari helikopterimiz olacak. Bunların söndürme helikopterlerin 2 tanesi ağır tonajlı, 10 ton su atabilen kapasite. Diğerleri 2,5 ton kapasitede. Bunları Antalya'mıza hemen hemen yangına işte havalandıktan sonra bir 10-15 dakikada ulaşabilecek seviyeye getirdik. Ona göre dağıttık. İki tane uçağımız direkt yangın söndürme için geldi ve Orman Genel Müdürlüğümüz bu yıl kendisine uçak aldı. Envanterine uçak aldı artık. Onlardan 4 tanesini bize gönderdiler. Onlar bu yıl hem ya orman yangın söndürme faaliyetlerine katılacaklar hem de artık bunlar yerli pilotlarımız kullanacak. Onların eğitimi de burada yapacağız. Yani bu sene 6 tane uçağımız oldu. Hava filomuzu epey arttırdık. Karadaki bütün ekiplerimizi tamamladık. 240 tane yangın havuzumuz vardı. 13 tane ihale yaptık. Bu yıl ona 13 tane ilave ediyoruz. İşte göletlerimiz, denizimiz hemen hemen bir helikopter havadayken en fazla 5 kilometre mesafede bir tane su kaynağına ulaşabilsin. Ki bu bizim için çok önemli. Yani düşünün, bir helikopter yarım saatte bir suya gidip geliyorsa ama bunu 5 dakikaya düşürdüğümüzde bir sorti yerine 5 sorti, 6 sorti atma şansımız var. Yani 2,5 ton su atacağımız yere yaklaşık 15 ton su atma imkanımız var. Genel müdürlüğümüzün bir stratejik planı var zaten. Biz sayıları arttırdıkça, araç sayılarımızı, işte helikopterlerimizi, uçaklarımızı, insan sayımızı, yayılışı da arttırıyoruz ormanın içerisinde. Yani ormanlar biliyorsunuz dağlık, taşlık, tepelik yerlerde. Eğer o yıldırım yangınlarını saymazsak ki ulaşılmayan tepelerde, ki biz o periyoda bakarız yazın yıldırım yangınları hariç periyoda. Genel müdürlüğümün strateji 15 dakikaydı. Şimdi biraz daha gücümüzü arttırdık. 12 dakikaya düşürdük. Ama nihai hedefimiz 10 dakika civarında indirmek.